Merhaba arkadaşlar. Ee, dün akşam marketten girdim, geri çıktım. Anahtarı takıyorum, içeri gitmiyor. Şurada kalıyor. İçeri bir türlü dönmüyor. Daha sonrasında çözüm bulamadım. Şöyle bir e, dondurma çubuğuyla marketten aldık. Bu dondurma çubuğu içeri girdiğinde, şöyle dön girdiğinde geri çekip anahtarı taktığımda giriyor artık. Fakat geri çekip de girdirmeye çalıştığımda yine girmiyor.
Start recording video.
Bunun yerine şöyle bir W D kırk diye internette okudum. Ee, yağ var. Sıktıktan sonra peçeteyle sildim. Sonrasında anahtarı taktım. Çalıştı. Arabayı da çalıştırıyor.
Start recording video.
Şunu sileyim. Şimdilik çözüm oldu. Bir daha ne zaman tekerrür eder bilmiyorum. Fakat daha öncesinde de çalıştırabilmek için şöyle bir dondurma çubuğu kullandım. Bunun içerisine ittirdiğim zaman tık tık diye yaptığımda sonra anahtar içeriye girebiliyor. Sorunsuz bir şekilde. Teşekkür ederim.